İkinci yarının ilk maçıydı. Daha önce çok puanlar kaybettik. Son haftalarda oyun ve sonuç olarak daha iyi gidiyoruz. Bugün de mutlaka kazanmaya ihtiyacımız var. Bulunduğumuz yer takımı da, yönetimi de, bizi de, taraftarı da rahatsız ediyordu. Oyuna başladıktan sonra aynı oyunu tekrar edip gol yemeden goller atmak sevindirici. Oyuncular mutlu oldu, taraftarı mutlu ettiler, bizi de mutlu ettiler. Daha fazla gol atmak ve daha iyi oynamak için dersler çıkarmalıyız. Bunu hep söylüyorum. Yani hep kaybettiğimiz zaman dersler çıkarmıyoruz. Bazen kazanırken de çıkarmak lazım. Takımın genel güven yapısı geliştikçe oyun kalitesi de daha fazla artıyor. Rakiplere şimdi bugün kaybetsek o bizi geçiyordu. Yani enteresan bir durumda, bir puan durumuna fazla bakmıyorum canım sıkmasın diye. Şu anda yukarıya doğru ivmelendik. İnşallah devam eder. İşte ikinci yarının ilk maçını kazandık. Bundan sonra önümüzdeki maçlar var. İşte Kayseri, arkasından kupa maçı İskenderun ve Eyüp maçı var. Bu üç maçı da odaklanmak durumundayız. Önümüzde bay geçiriyoruz bir hafta. Arkadaşlara izin verdik, oyunculara. Toparlanıp ondan sonra yeniden bir başlangıç yapmak istiyoruz. Hepsini tebrik ediyorum. Taraftar da destek oldu. Teşekkür ederim. Penaltı konusunda ben bilgi vereyim. Taraftarın isteği bizim için önemlidir. Boynumuz kıldan incedir deriz ama bazı şeyleri bozmak olursa yaralanırız. Yani duygularımızın esiri olmayalım. Görevlerimiz, pozisyonlarımız. Uğurcan'ı tebrik ediyorum. İkinci çocuğu oldu. Umut'u da tebrik ediyorum. Onun da çocuğu oldu. Uğurcan'a jest yapmak istediler ama bu düşünce, bu tip maçlarda bunu yapmak doğru değil. Yani hem rakip için doğru değil, bizim için doğru değil, Uğurcan için doğru değil, Banza için doğru değil. Banza kaçırdı. Aynı şeyi Uğurcan da kaçırabilirdi. Yani bu ciddi bir iş yapıyoruz. Uğurcan oraya gitmek zorundaydı çünkü taraftar çok istekliydi. Yani bazen duygularımızı örtmemiz gerekiyor. Yani duygularımız aklımızın önüne geçmemesi gerekiyor. O yüzden bir kaybımız olmadığı için bunu da bir daha söylemiş olayım dedim. Yani bir de düşünün ki 0-0 olsaydı atar mıydı? O zaman seyirci de müdahale etmesi. O isteklerini bana söylesinler. Ben de değerlendir, ona göre <laughs> görev veririm yani. Gerçi Uğurcan da iyi topa vuruyor, atabilirdi ama bu doğru bir şey değildi. Onu da söylemiş olayım. İki oyuncu daha önce de sordunuz yani. Bu iki oyuncu da hep anlatmak da doğru bulmuyorum. Çünkü görünüyor yani. Herkesin gördüğünü ben bir daha söylemiş olacağım. Çok iyi profesyonel, çok iyi çalışıyorlar.
Geldiğimiz dönemde sakatlıkları oldu, sıkıntıları oldu. Ama şimdi ritimde yakaladılar. İkisi de çok faydalı. Zaten çok tecrübeli, yetenekli, kaliteli, karakterleri çok iyi. Hem kendileri oynuyor hem etrafını oynatıyorlar. Hem de takıma abilik veya önderlik yapabiliyorlar. O dediğiniz pas oyun anlayışı da oradan geliyor. Yani evet dribling de yapmalı ama ne zaman ne yapacağımızı bilelim. Aynı şey orta saha içinde bugün mesela çok basit top kayıpları yaptık. Daha çok top çevirip zamanı gelince hücuma gitmemiz gerekiyordu. Onları işte bu tip tecrübeli oyuncular. Şimdi takıma baktığımız zaman yaş olarak işte Luni, Lundstram, işte Savic, Visca, Toni, Ozan Okay, yani tecrübe, diğerleri genç oyuncular zaten. Takımın bir değişime uğradığını siz de görüyorsunuz. Yani o yüzden bunu yapmak da normal. İkisine de hem tebrik hem teşekkürlerimi gönderiyorum. Gayet iyiydiler ve sonuna kadar hem top oynuyor, oyun kuruyor, bireysel özelliğini kullanıyor hem de savunmada top kazanıyor savunma anlayışında. Yani bunlar önemli yani yaşa bakmıyor futbol. Bu tip yaşlı oyuncuların başımızın üstünde yeri var. Diğer bir soru var. İlk soru neydi? Ha, takım için o normalleşme o kadar anormal durumlar geçirdik ki ben de adını koyamıyorum bu zamana kadar. Yani öyle puanlar kaybetmişim. Baktım puan ama 22 idi. Sivas yense 23, 22 biz olacaktı. Bu tip maçları kaybettik çok. Yani 6 maç kaybettik. Bizim olağanüstü bir durum. Onun için olağanüstü de maçlar kaybettik. Yani kazanacakken şudur budur. Geriye dönmek istemiyorum çünkü bizim hatamız, başka hatalar filan hepsini değerlendirebiliriz. Şu anda geri dönmeden işte bu maçı da unutacağız diyorum. O yüzden önümüzdeki maçlara bakalım. Gelişebilirsek iyi olur. Yani gidiş iyi. Zaten bu antrenmanda, genel ilişkilerde gayet iyi bir takım olduklarını görüyorum yani. Görüyorum ama neticede lazım yani. Şimdi sonucu almazsan olmaz. Şimdi Sivas birçok takımı yani işte üstte olan birçok takımı da yenmişti. Buraya öyle geldi. Ama o da zaman zaman zorlandı. Ben takımın daha dirençli, inançlı, özellikle öndeki oyuncuların yetenekleriyle daha iş yapacağını düşünüyorum. Bu Antalya için de geçerli. Siz oynamazsanız her takım sizi yener ki biz oynamadığımız için veya eksik oynadığımız için kaybettiğimiz maçlar yanında bugün iyi oynayarak kazandık. İşte bunu sürdürmek lazım. Yani havaya da girmemek gerekiyor. Daha önce de panik yapmamak gibi. Yani o yüzden bu sene yapılanma diyoruz. Bir kadro oluşturmak, bunu yaparken sonuçları kovalamak. İşte her gün bir şey yapacağız. İşimiz yani devam ediyor. Özgüven sorunu hangi oyuncu olursa olsun, amatör olsun, profesyonel olsun, yıldız olsun, uluslararası deneyim olsun, hem oyuncuda hem takımda olur. Bunu son haftalarda Manchester City'de de çok gördük. Onlar da dün galiba 6-0 mı ne yendiler. Birçok maçta 2-0 iken kaybettiler. Yani Öyle bir şey geçiriyorsun ki takım olarak. Yani olacak şeydi. Bugün de mesela bazen pas hatası yapınca ben onu kabul edemiyorum yani. Sonuç ne olursa olsun. Yani bunlar kalite yükselmesi lazım. Kaliteli oyuncularımızın oyunlarını göstermesi gerekiyor. Daha önce bunlarda çok hata yaptık. Goller yedik, goller kaçırdık veya iyi oynamadık da diyebiliriz. Şimdi iyi oynadık, kazandık. Bir ivme görüyorsun zaten sahada. Nerede durduğunu, ne yapacağını biliyorsun ama bunu daha hızlı, daha iyi yapmak durumundayız. O yüzden o özgüveni sahada da görüyoruz. Yani şimdi yani bu tip maçlara geriye dönük örnek vermek istemiyorum. Çok daha rahat maçları kaybettik. Sayımız fazlayken de kaybettik. Yani onun için o oyuncularla bu oyuncuları, aynı oyuncular bugün iyi oynadı dediğimiz oyuncuları o gün kötü oynaması için niyeti bozuk değil ki ama yaşanabiliyor. Mesela Edin Visca'yla Tony'yi söylediniz. Sakatlıklar oldu geri. Yarım oynadılar, az oynadı, oynamadılar. Stoperde değişiklik oldu. Stoperde araçlar, orta sahada araçlarımız oldu. Beklediğimiz performansı olmayan oyuncular. Ya bugün onları anlatmak için söylemiyorum. Sadece bunlar yaşanabiliyor. Onun için futbolda dün yoktur, bugün var. Ha, bugün de geçti, yarın var. O yüzden yani iyiye gidiş olduğunu görüyorum. Zaten siz de görüyorsunuz bütün oyuncularda. Bunu takım olarak da hissetmek, sürdürülebilir hale getirmek. Bir süre sonra bu tip sonuçları alan, takımı iyi oynamazsa bile kazanma alışkanlığından moral ve güveni olan takımlar da daha fazla puan alabiliyor. Biz öyle mesela ezilip de aldığımız bir maç yok. Alamadık yani. O kadar kolay kaybediyorduk ki. Kazanırken zorlanıyorduk. Zaten kazanamıyorduk. Şimdi çok hem iyi oynuyoruz hem de kazanıyoruz. Bu güzel bir şey. Bunu sürdürmekte oyuncuların elinde kıymetini bilecekler. Rekabet olacak. Ona bağlı transferle ilgili konuşacağım. Daha önce size söylemiştim. Böyle oynadıkça oyuncu alacak sayısı azalırdı dedim. Yani eldeki oyuncular iyiyse o zaman transfer sayısı azalabilir. Bu oyuncuya bağlı. Ama şimdi ihtiyaçlarımı zaten söylemiştim size. Mevki olarak oyuncu söylemedim. Yine oyuncu alacağız. Yönetim, başkan da zaten o konuda elinden geleni gayret gösteriyor. Geldiğimden bana hocam bir ihtiyacım var, ne yaparız dedi. Ben dedim şu anda bir şey yapamayız. Zaten yani siz elinizden geleni yap, takım iyi olması için hem maddi manevi uğraşıyorsunuz, zamanınızı da harcıyorsunuz. Ama bizim ne yapacağımız önemli. Şimdi bir hamle varsa ki daha önce de aynıydı. Yani kararı yönetim verir. Biz de teknik olarak ben de işin içerisindeyim, konuşuyorum. Ondan sonra da son kararla oyuncu alınacak. İhtiyaçlara göre alınacak. Hem bugün için hem yarınlar için oyuncu düşünüyoruz. Yani hem ekonomimize de dikkat edeceğiz. Hem takım kadrosuna zenginlik katacak. Her katılım iyi olmalı. Giden olabilir, kalan olabilir. Bu transfer ayın doğasında var. Bir oyuncu isim söyleyeyim. Onu size söylememiştim. Adilson'la ilgili bu 1,5 ay önce görüşülmüştü.
Anlaşılmıştı, o olmadı. Yani o olsaydı zaten orada orası bitecekti. Orada bir boşluk var. Yani boşluk değil. Takımın kadro yapılanmasında bir ihtiyaç doğabilir. Ama şu anda Savic geri döndü. İşte bugün kattık oyuna. İyi durum ama ne kadar iyi olacak zaman içinde gösterecek. Şey iyi gidiyor, Arsen iyi gidiyor. Genç oyuncular oynattık, onların durumlarına bakacağız, değerlendireceğiz. Belki işlerinden bazıları oynasın diye gitmesi gerekebilir. Ona göre de transfer yapacağız. Hücumda da yine aynı zenginliği. Çünkü Edin Visca, Tony iyi de her maç kaldırır mı acaba? Oraya da ne yapmamız lazım? Aynı şekilde Forvet'te Banza, Enis Destan var, Draguş geri dönüyor. Epeyden beri yok. Yani bu sıkıntıları çok çektik daha önce. Onları bilip de bir şey yapmazsak doğru olmaz. Yaparsak da sıkıntı var bazen. Oyuncu iyi oynadığı zaman gelen oyuncular biraz zorluk çekerler. Rekabet iyi olsun. Çaresiz olmaktan iyidir bolluk olmaz. Ya hayatta mücadelenin bittiği bir yer yok. Yaşayan insan ölümüne kadar ölse de yine direnir ya, çırpınır yani ölürken bile. Onu öyle bir şey olmaz. Pes etmek diye bir şey yok yani ama sıkıntıları üzüldüğüm doğrudur. İşimizi iyi yapacağız. Orada mühim olan orada durup toparlamak. Yoksa her şeyin iyi gittiği yerde yani sermayeyi baban sana vermiş, sen de harcıyorsun. Bir de hiçbir şeyin yok, üretiyorsun. Bu yoku var etmek önemli ama bu yok değil. Trabzonspor'da var. Trabzonspor çok güzel günler geçirdi. Yani benim olmadığım dönemde yani uzun yıllar şampiyonluğu bekledi. Sonra şampiyon oldu, başarılı oldu, mutlu oldu. Çıta büyüdü. Orada olmadığın, aşağıya düştün, her değer sana yaralar seni. Yönetimi de, oyuncuyu da, hocayı da, taraftarı da yaralar. Beklenti büyük. Şimdi düşünce biraz iyi olunca biz iyiyiz. Ne iyiyiz yani? Ben eskiden ikinci olunca eleştiri alıyordum. Şimdi maç kaybediyor ama hocam ne yapalım diye destek oluyorlar. Bu güzel bir şey. Bu taraftarın büyüklüğü bu işte. Bence önemli olan bu. Burada çünkü sorunu, ya daha doğrusu iyi bir durumda olmadığımızı gösteriyor. Şu anda 25 puan bizim için hiç akla hayale gelecek bir şey değil. Yani biz bunu hala söylüyoruz. Ama yine yaşayabiliriz. Çünkü bu yani bazen türbülansa girersin, neyin ne olacağını bilmiyorsun. Türbülanstan çıktıktan sonra da o türbülanstan çıkmanın kıymetini bilmemiz lazım. Bunu oyuncuya, kendime, yönetime de söylüyorum. Trabzonspor bu sene elinden gelen iyi bir kadro yapıp sene sonunda da takviye gerekirse yapacak, seneye yarışacak takım. Bununla da kısmen yarıştığımızı görüyoruz. İşte şimdi ligde 2-2'de sırada olan takımların ikisini de yenebilirdik biz. Hem burada hem İstanbul'da. İkisini de son dakikada kaybettik. Ha, demek ki oynayabiliyoruz. Ama öyle maçlar kaybettik ki ben de tarif edemiyorum. Kendimi de savunamam. Sorumlusu benim. Hep bunu söyledim yani. Dolayısıyla yapılan eleştirilere saygı duyuyorum. Ama eleştiri yıkmak için olmamalı. Çünkü Bu oyuncular şimdi o gitsin bu gitsin demek yerine buradan ne kazanabilirsek yapmaya çalışalım. Oyuncu almadık daha transferde biz. Almadan azaltarak gittik. Azaltmamız da iyi. O oyuncular kötü değil. Azaltmazsanız rekabeti de yapamazsınız. Şu anda bile belki birkaç tane daha oyuncunun gidip oynaması gerekebilir. O zaman alacağımız da ona göre gelmeli. Yani katacağımız oyuncu rekabeti getirecek, başarıyı getirecek. Ötekiler de ona göre oynayacaklar. Bir değil yani bir tanesi veya iki tanesi açıklanabilir. Açıklanmazsa bile devam edecek. Yani ama bir tanesi için maçtan önce bana gelen ama hiçbir şey ben biliyorsunuz beni yani transfer gelip buraya gelmeden işte demin adresini verdim.
Hocam
Yani o bizden kaynaklanmıyor, başka sebepten kaynaklanabilir. Şu andaki durumu onu başkan açıklar. Ben açıklamam çünkü ben sadece fikirlerimi söylüyorum. Olumlu, olumsuz diye.
Hocam gündemdeki isimlerden bir tanesi Danilo Sıkan. Şartlar
Size söylemesini bilmiyorum. Benim haberim yok.
o peki hocam.
Geçelim. Soru varsa cevap alayım.
Teşekkürler. Başka soru? Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Hayırlı olsun. Sağ olun.